Moringa bu gördüğünüz bitkinin çiçeği, ağaç. Çok narin, çok hassas bir ağaç. Bizim Antalya'daki seramızda arkadaşlar yetiştiriyor. Çok güzel. dört bin yıldır kullanılıyor, biliniyor. Hindistan, Senegal, yani Afrika'nın bir kısmında, Hindistan'da çok yaygın olarak kullanılıyor. B bir, B iki, B üç, B altı, B beş, B altı, B yedi, B sekiz, B dokuz, B on iki, B vitaminlerin hepsini içeriyor. Amino asit. Hemen hemen bütün amino asitleri içerir. on dokuz çeşit amino asit içerir. Çok yüksek oranda protein içerir. İçermiş olduğu protein, e, hücre yapımında, vücudun temizlenmesinde, arınmasında çok çok önemli görevler var. Çinko, kalsiyum, demir, sodyum vesaire kansızlık için çok çok önemli. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Fosfor, magnezyum, kemik, kemikler için çok çok önemli. D vitamini içerir. Herkeste günümüzde birçok insanda D vitamini eksikliği var. Provitamin A gözler için, göz sağlığı için. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp sağlığını, kalbi korur, damarları açar, plakları çözer. Hafızayı güçlendirir, ruh sağlığını, psikolojik sorunlara karşı kataraktı önler, gözü korur. Efendim, cildi, saçı, tırnakları güçlendirir. Enerji verir, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için. Özellikle bu korona, SARS, MARS vesaire olaylarında çok çok önemlidir. Kanser riskini azaltır, kemik erimesini vesaire vesaire. Moringa kullananlar ne diyor bir bakalım. Çok kişi moringa kullanıyor. Kullananlar yoğun ofis çalışmalarından dolayı halsizlik, dermansızlık, yorgunluk vardı. Kullandığım moringa diyor çok iyiyim diyor maşallah. <clears throat> Spor yapan birisi olarak moringa kullanıyorum. Ee, çok çok faydasını gördüm diyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet. Moringa E vitamininden kırk altı kat daha güçlü antioksidan. Sütteki kalsiyumun on yedi kat daha fazla kalsiyum içerir. Ispanaktan yirmi beş kat daha fazla demir içerir. Muzdan en çok muzda potasyum, muzdan on beş kat fazla potasyum içerir. Somon balığı, somon balığı yüksek oranda omega üç içerir. Somon balığından on kat fazla omega üç içerir. Somon balığı en çok somon balığında omega üç diyor biliyoruz. Neymiş? Somon balığındaki omega üçten on kat fazla omega üç içerir. Portakal, en çok portakalda C vitamini var. Portakaldan yedi kat fazla C vitamini içerir. En yoğun protein yoğurtta var. Yoğurttan on kat fazla protein içerir. En çok demir bademde. Bademden üç kat fazla demir içerir. Daha ne olsun yani? Her şey mükemmel, dört dörtlük. Ee, cilt için sindirim sistemi, antioksidan, yani birçok özellikleri var. Vücudu temizler, arıtır, serbest radikalleri yok eder, bağışıklık sistemini güçlendirir, korona, SARS, MARS vesaire vesaire karşı. Evet, bu ürünleri kullanan vatandaşlardan bazıları ne demiş? Anneme çok iyi geldi diyor. Annem halsiz, dermansız, yorgun, bitkindi. Kadıncağız diyor, tekrar hayata döndü diyor. İsmail Bey, Moringa bir tane aldım, faydasını hemen gördüm diyor. Can Bey, moringa kapsülü direnç veriyor, enerji veriyor. Bağımlılık etkisi görmedim diyor. Çok güzel bir ürün diyor. Zeki Bey, moringa kullandım, olağanüstü hafifledim. Hafiflemiş. Enerji veriyor. Uzun zamandır spirulina, moringa, klorella kullanıyorum diyor. Soner Bey, soğuk algınlığı çok çok iyi geldi diyor. Soğuk algınlığı, üşütme, grip, nezle. Birçok kişi üşütme, grip, nezleye yakalanmıyor. Bağışıklık sistemi güçlendirdiği için kışı çok kolay atlatıyor. Bu arada da koronadan dolayı enerji verdiği için, bağışıklık sistemi güçlendiği için sorun olmuyor. Moringa setini kullandım. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk vardı. Çok faydasını gördüm. Gençleştim. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Koray Bey, moringa aşırı açlık hissimi azalttı. Aşırı açlık hissi. Durmadan bir şeyler yemek istiyormuş. Frenlemiş. Akif Bey, moringa setini multi vitaminle birlikte kullanıyorum. Öylesine güzel. Vücudum güçlendi ve hastalıklara karşı kalkan oluşturdu diyor. Kalkan. Mikroplara karşı. Evet, moringa'nın çok güzel özellikleri var. Çok dikkat etmek lazım bu dönemde.